Arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte P K X D'nin bir bug videosunu göstereceğim. Hemen P K X D'ye giriyorum. Bekliyorum. Bu bug'da arkadaşlar yapacağım bug iki katlı ev yapma bug'u. Yani ev iki tane bu ev birleştirme bug'u. Arkadaşlar, oyun açamıyorum. Oyun açamıyorum. Ama açılırsa, şu an bu kere açılırsa size o bug'u yapınca siz yani çok güzel bir eviniz olacak. Ama da niye açmıyor? Niye? Niye niye? Niye açmıyor? Ben açmasını bekliyorum da niye açmıyor? Şunu da temizle. Hadi. Şarjım da var mı? Arkadaşlar açmıyor. Niye ya P K X D? Beni korkutma bak. Orada bir sürü kostümlerim falan var. Bak o kadar emeğim var P K X D'de. Aç çabuk. Arkadaşlar P K X D ile kendim görüşüyorum. Dur bir de bana bakın halime. Merhaba, yine ben mor kapaklı yerdeyim. Şöyle kendimi de bir kenara koyalım ya da şöyle. Ayakta bu yaz günü gerçekten havalar çok sıcak oldu. İnsan terliyor. Ben de niye bu odada karanlık oldu diyorsun? Çünkü senin oda böyle. Zaten video çekerken, oynarken, bir bug yaparken zaten ben kendim olarak yoruluyorum. P K X D açmıyor niye arkadaşlar? P K X D açmıyor. Bakın ses geliyor. Kendisi görünsün. Heh, açtı. Ah. Biraz ses kısalım, rahatsız olabilirsiniz. Zaten siz isteseniz oradan kısabilirsiniz. Ben de kısayım. Ee, merhaba arkadaşlar. <laughs> Diyeyim bari tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi size ev bokunu göstereceğim. Ben kendim sileyim, durun. Böyle güzel durmuyor. Ha. Şimdi arkadaşlar, aa bakın burada makaslar var. Aa birisi geldi, hoş geldin Ayşe. Ee, şimdi bu bugu yapacağım. Şimdi arkadaşlar bekleyin. İlk olarak evinize şu ev yapmanız gerekiyor. Bakın. Ay, yapamadım, bekleyin. Bir tık daha yaklaşırsam.
Şöyle ay yapamadım arkadaşlar, durun. Pardon ama yapamıyorum. Arkadaşlar yapamadım. Durun. Şurada dur. Dur bekleyin arkadaşlar. Ay. Tam basacaktım ya orada. Ama arkadaşlar bu acele etmenize gerek yok. Zaten siz de bunu yapsanız bile ilk denemeleriniz olmayacak. Dördüncü denemelerde olacak. Mesela ben de mesela deniyorum şu an. İşte. Allah'ım lütfen ol, Allah'ım lütfen ol, Allah'ım. Aa. Çık. <clears throat> Şu yine beni çekiyor. Arkadaşlar ev çekmeleri olmasa yani şey gibi çekiyor insanı. Şöyle. Bak. Ya. Arkadaşlar çok zorlanıyor. Bundan heh, oldu. Şimdi arkadaşlar önce şu evi seçiyoruz. Şuradan fotoğraf girmelerden şöyle mutlaka çekip paylaşıyoruz. beş beş olması sınırları yoksa <gasps> bu bugu yarın yaparsınız. Şimdi fotoğrafımızı çektik mi şöyle. Şimdi bakın. Bekleyin şu. Ve ta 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 tan. <laughs> Ta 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 ne? Bakın arkadaşlar bugumuza. Çok iyi. Bakar mısınız arkadaşlar buga? Muhteşem. Muhteşem, muhteşem. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir evinizin olmasını ister misiniz? Ve ışınlanmanız tek zaman ışınlanmanız ve bu, bu ışınlandığınızda bozuluyor. Şöyle hemen yatakta da yatmak istiyorum. Nerede benim hayvanım? Ha, kral. Arkadaşlar. Ay buradan niye çıkamıyoruz? Aa, çıkamıyoruz. Evet, hiçbir şey yapamıyorum. Çok şey yapamıyorum yani. Bir şey yapamıyorum derken ama çok güzel. Değil mi? Tek kelimeyle bayıldım ya. Tek kelimeyle arkada bayıldım. Daha sonrasına gidilmiyor. Buralarda duvar var çünkü. Gerçek evimizde. Evini tam bilenler çok iyi. Aa. Bağlantı kesildi.
Arkadaşlar. Evet, bugünümüz nasıl? Aa. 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 Evet, zaten ben tam bunu hallederim, biliyorum bunu ne yapacağımı. Şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz yine bu kadar. Çünkü internet kesildi, o yüzden olmadı. İnternet niye kesildi ya? Kontrol etmem lazım. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bence bu bug çok güzel bug. Yani bunu paylaşmam lazım. Tamam, hadi görüşürüz. Hatta bu bug deneyin, gerçekten muhteşem. Ama internetin çok yüksek olacak. Bir de beşte beş fotoğraf şeyiniz olacak.